Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi düz zeminde aracımızı ilk hareket ettirirken stop ettirmeden nasıl kaldıracağız? Kısaca ondan bahsedelim. Böyle basit bir şekilde. Düz zeminde derken, düz yolda derken aracın ileriye ya da geriye kaçmadığı yerlerde demek istiyoruz. Az bir şey ileriye, çok az bir şey geriye kaçabilir. O kadar sıkıntı değil. Şimdi bizim durduğumuz alan düz. Arabamız ne ileriye ne geriye kaçıyor. Kalkış yapmak için bildiğiniz gibi ne yapıyoruz? Her zaman birinci vitese alıyoruz arabamızı. Aldıktan sonra ayağımız debriyajda. Frene hafif dokunabiliriz. Çok az bir şey. İlk kalkarken kalkış yapacağımız tarafa doğru da sinyalimizi verdik. Kalkarken arkadaşlar bakın, debriyajı biraz titretiyoruz. Titrettikten sonra arada, arabada bir sallantı olur. Hafif bir gaz veriyoruz. Şöyle iki bin, iki bin beş yüz, bazı yerlerde üç bin devire kadar verebiliriz. Bu gazı koruyoruz. Debriyajımız tam kavrama noktasına geliyor. Aracımız hareket ediyor. Dur-, durmak için ne yapıyoruz bildiğiniz gibi? Debriyaj fren yapıp durduruyoruz. Şimdi tekrar anlatalım. Düz yolda kalkarken birinci vitesi aldık. Kalkış yapacağımız tarafa sinyali verdik. Önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Debriyajı şöyle bir yarıma getiriyoruz. Yani kavrama noktasına geliyor. Araba ne ileriye ne geriye kaçıyor. Daha sonra iki bin beş yüz, iki bin, üç bin, hatta üç bin devire kadar da gaz <clears throat> verebiliriz. O esnada ne yapıyoruz? Debriyajı kaldırmıyoruz. Bir daha yapalım. Debriyajı biraz kımıldattık. Yani ne oldu? Kavrama noktasına geldi. Araba titredi. Zaten bakın kavrama noktasına gelince freni hafif tutuyorduk. Bıraktığımız an hiç gaz vermeden bile araba kendi kalkıyor. Hafif bir gaz veriyoruz. Buradaki ana kriter noktamız nedir? Debriyajı ilk kaldırırken kavrama noktasını bulmanız gerekir. Bakın hafif hafif. Arabada bir sallantı, direksiyonda bir titreme, devir saatinde bir oynama olur. Onu yakaladıktan sonra ne yapacaksınız? iki bin beş yüz, iki bin devire kadar gaz veriyorsunuz. Bu esnada aracı, aracın debriyaj pedalını ayağımız altından kaldırmıyoruz. Şöyle otuz kırk metre kadar gitsin. Ondan sonra çekebiliriz. Hepinize başarılar dilerim.